Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber önümüzde gördüğünüz şu lolleri açacağız. Zaten görüyorsunuz. O zaman açmaya başlayalım. Bu arkadaşımın, bu benim, bu da benim. Ben bir makas, ben kamerayı hem ayarlayayım hem de makas alayım.
Benimki niye gözükmüyor?
Evet, şimdiki makası aldım. Bunu ailenizin ailenizin gözetimi altında kullanın. Ben ilk önce bu kötü olan lolümü yapacağım. Bu bayağı kötü ama yine de yapıyorum. İnşallah bebeği kesmem. Evet, hemen açıyoruz. Şimdi e, burada işte böyle, o zaman en küçük paketten başlayalım. Şöyle zımbalar. Kaçıyoruz. Aa, buradan iki tane papuçlar çıktı. Yani ayakkabılar çıktı. Şimdi kıyafetini açıyorum. Şöyle. Ve evet, sırada o. Şuraları bir toplayalım. Evet, şimdi bebeğimi inşallah kesmem. Evet, şimdi bebek geliyor. İnşallah bebeği de sana alamam. Dırıt, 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 dırıt. Dırıt. Bebek. Bu arada sim yoktu evde, o yüzden böyle yaptım. Şimdi o zaman ben giydireyim ve geleyim. Evet, bebeğimiz böyle oldu. Adını bilenler yoruma yazsın. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım, arkadaşımın yaptığı lol açacak arkadaşlar. Bu da benimki. Bu arada gördüğünüz gibi karanlıkta parlayan.
Ama benimki parlamıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir ışık problemimiz vardı. Hemen onu da giderdik. Ve arkadaşım açsın. Şöyle yapalım. Daha iyi görünsün. Daha durun. Daha arkaya.
Hı.
Şimdi arkadaşlar durun.
Evet.
Önünde hemen ne olduğunu göstereyim siz. Konfeti pop ama içinde konfeti koymayı biz unutmuşuz. Arkadan aç, açarak başlıyoruz. Burada arkadaşım cırt yapmış. Ondan açarak başlayacak arkadaşım. Alex görünüyor.
Arkadaşlar inşallah yırtılmaz cırt.
Hadi birden cırt diye aç.
Gelmiyor ki cırt.
Olsun, sen aç. İyi idare eder yani. Göster. Bir paket.
Evet, bir paket çıktı.
Açma, en son açalım.
Tamam. Buna geçelim.
Yırtalım.
Evet, burada bir tane daha cırt var.
Yardım edeyim mi? Dur. Dur. Ucunu açmamışız ki. Ha, bunu tersten olmuş, yapıştırmışız. Burası olmadı.
Bu da yırtılmadı.
Oha, oysa ki bayağı uğraşarak yapmıştık ama. Kanka şöyle yap.
Tamam. Aynen.
Çünkü öyle geliyor. Şöyle.
Şöyle.
Yanlarını biraz fazla biz yapıştırıcı sürdüğümüz için.
Gelmiyor.
Evet.
Evet, burada bir tane daha hediyem çıktı.
Evet, bir tane daha sürpriz var. Ve bir cırt daha.
Aynen.
Heh, o güzel gidiyor. Yani yarısı.
Yani. Hadi.
Burada.
Buradan en büyüğü çıktı arkadaşlar.
Ve bu kadar yani.
Aynen böyle.
Başka katman yok. Bu kadar. Var mı? Yok.
Yok.
Tamam. Bu da bize anı olarak kalacak. Bunu saklayacağız. Şimdi
Ama bunu bu içinde bir tane daha hediyemiz var.
var mı?
Var. Tamam. Bunu böyle yap çıkartayım.
Çıkart o zaman.
Cırt yapmıştık ama.
O zaman cırttan aç. Daha güzel olur. Şöyle.
Dur, var mı bakalım.
Kanka yok sanırım.
Var kanka. Dur şöyle ben bakmak istiyorum.
Var.
Var.
Işığa bakınca cırttan aç. Şöyle.
Dur hayır, cırttan açmayacağım.
Önde cırt. Aç aç bak güzel gidecek.
Ana, ana olarak kalsın. Sen bunu bizim ana kutumuza koyarsın.
Evet.
Evet, çıkıyor.
Ya cırtlat şöyle. Heh.
Evet, çıktı.
Evet, bunu da böyle köşeye koyuyoruz. Aleyna şimdi hediyelerini aç.
Evet, bunu açıyorum.
Ama en son aç.
Tamam, bunu en son aç.
En küçükten başlayarak git.
Bu en küçük. Bundan başlayalım.
Dikkat et de şeyleri yırtma.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bir tane şeyim çıktı, tişörtüm. Çok küçük ama. Şöyle çıktı. Evet, ondan sonra bunu açalım. Evet. Şortu çıktı.
Şortu bu arada bayağı güzel yapmış. Size en son bebeği göstereceğiz zaten. Benimki biraz daha detaylı olduğu için benimkini en sona saklıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ayakkabıları çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekini. Ve en son büyük pakete geldik.
Bebeği kesme ha, dikkat et. Biraz daha yakın alayım. İyice bebek güzel çıksın. Şöyle. Bu arada tripodumuz yani kötü mü çekiyor bilmiyorum ama ay kameramız sanki.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar durun, hemen bebek yapışmış oraya, onu çıkartıp gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bebeği yapıyorum ama ben Müslümanım arkadaşlar. Bu arada. Evet şimdi ben
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Biz tişörtü açmıştık gördünüz. Ama tişört kayboldu.
ee,
O yüzden.
çok özür dileriz. Videonun sonunda tam olarak göstereceğim size.
Evet, şimdi Aleyna bunları yapıştırsın. Kıyafetlerini giydirip geliyoruz.
Giydirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, sıra benimkinde. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar e, şimdi açacağım. Dışarıda o cırtı çok güzel açıldı. Bakın full açıldı böyle. Evet, şimdi açıyoruz. Dışarı arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıda çalışma var, o yüzden biraz ses var. Bir tane lo bebek. Yani poşet. Oo, bu cırtımız da güzel gidiyordu. Bozuldu. Şimdi hemen şöyle atalım çöpleri. Şöyle açıyoruz. Bir tane daha poşetimiz çıktı. Son katmanımızdayız. Bu da güzel açılmadı. Eğer daha böyle lol videosu isterseniz biz daha çok yaparız. Çünkü ben böyle lol şeyler çok hoşuma gidiyor. Hatta bir iki tane de lol bebeğim bile var.
Hem de anı olarak kalır arkadaşlar.
Evet. Aleyna da kaybolan parçaları bulmaya çalışıyor. Evet, böyle bir lol tabakam kaldı geriye. Şimdi o zaman benim üç tane paketim var. Ee, hemen makası alıp geleyim. Evet, makası alıp geldim. Şimdi ben şuradan başlamak istiyorum. Şöyle içindekileri kesmeden açtım. Kamerayı ben daha güzel ayarlayıp geliyorum. Evet. Alanımı biraz daha, kamerayı biraz daha açısını güzelleştirdim. Evet, iki tane pabuç. Ay, ayakkabı çıktı. Şöyle. Bunları kenara koyalım. Şimdi bunu açıyoruz. Evet.
Şöyle yapalım. Hemen açıyoruz. Bunu göstermeyeceğim çünkü kim, kim hangi bebek olduğunu anlarsınız. Şimdi son olarak da bu paketimizi açacağız. Zaten içinde kesin anladınız bebeği de. Ben yine de açacağım. Çünkü bayağı uğraştım. Aslında kolay da. Burada pakette biraz küçük yapmışım. Zor açacağım biraz o yüzden. Evet, açılıyor. Allah, bebek gitmemiş. Evet, hazır mısınız? üç, iki, bir. Ta-da-da-dam. Bebeğim böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman ben üstünü giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Dırıdıdın. LOL Confetti Pop'tan Diva yaptım bugün size. Bu arada artık e, her gün video atmaya çalışacağız. Şöyle bir kıyafeti var. Ve böyle bir ayakkabıları var. Şimdi öbür bebeğimi de alacağım. Bugün iki tane bebek yaptım. Yani iki tane açtım. Bu arada ikisini de fark ettim ki biri özel seriden. Bu da sanırım özel seri. Ee, birinin kıyafeti böyle, öbürünün de kıyafeti böyle. İkisini de aynı yapmışım ama bunu gerçekten bilerek yapmadım. Şimdi o zaman biz kapanışı yapalım. Arkadaşlar bakın, bu da benim kedim. Uy, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bitti. Hemen lol bebeklerimizi tanıtıp kapanışa geçeceğim. Bu Glitter serisinden, adını bilmiyorum ama özel bir seriden. Diva. The Rock mıydı neydi sanırım. Bu arada kıyafetlerini Kra o başka bebeğinde.
Jel. Jel ismi.
Ee, kıyafetlerini falan bulduk. Böyle yani. Umarım hadi kapanış yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like tuşuna basın. Görüşmek üzere, bay bay. Mutlu kalın, huzurlu olun, hoşçakalın.